Merhabalar değerli anne adayları. Bu seferki bir video serisi hazırlayarak size genetik testleri anlatmak istiyorum. Daha öncesinde amniyosentezi anlattık. Amniyosentezin üzerine defalarca konuştuk. Gördüğünüz gibi bebeğin içinde bulunduğu kesenin içini dolduran sıvıdan örnek alma işlemine amniyosentez denirdi. Amniyosentezi birçok gebe yakınlarındakiler sanki bir genetik test gibi düşünüyor. Amniyosentez işlemin adıdır. Amniyosentezin içerisinden alınan materyalden genetik test yapılır. Yapılacak genetik test de bebekte bulunan, daha doğrusu amniyosentez sebebi olan sebebe bağlı olarak ne yapacağımıza karar veririz. Buna göre yaparız testimizi. Birçok genetik test var. Basitten karmaşığa doğru giderler. En basiti FISH denilen hızlı incelemedir. QF-PCR denilen yöntemle de yapılır. Diğeri karyotip analizidir. Diğeri kromozomal mikroarray'dir. Bir diğeri de WES denilen en detaylı incelemedir. Bunları tek tek anlatacağım size. Videonun devamında gelecek. Beğenmeyi unutmayın.